Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Bugün size yeni bir dolandırıcılık yöntemini anlatacağım. Maalesef ki milletin alın terine göz koyan ahlak yoksunları bir an olsun durmuyor. Hatta son dönemde yaptıkları dolandırıcılık anlaşılır ve yakalanırlarsa kendilerini de savunabilmek için, hapis cezası almamak için yeni bir taktik geliştirmişler, inanamayacaksınız. Bu taktiği yıllardır uyguluyorlardı fakat son aylarda inanılmaz bir artış gösterdi. Evinizde oturuyorsunuz, kapı çaldı. Babanın, annenin, eşinin, kardeşinin ya da senin adına bir kargo gelmiş. Kargo paketinin üzerine bakıyorsun, ailenden birinin ya da senin ismin yazıyor. Adres de doğru, tüm bilgiler tamam. Kargoyu bizden biri sipariş etmiş demek ki diyorsun. Kargocu diyor ki kırk T L karşı ödemesi var. Verip kargoyu alıyorsun. Kargoyu açtığında içinden ne çıkıyor biliyor musun? Hayır, salatalık falan değil. Ağaçlandırma çalışmalarına verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ederiz. Bakın nasıl bir tuzak olduğunu anladın mı? Sen şikayet etsen ve dolandırıcılar tespit edilse de yapacakları savunma şu: kargoyu zorla teslim edip parayı zorla almadık ki. Biz ağaçlandırma çalışması yapıyoruz. Kendisi de parayı verip kargoyu almış. Ağaçlandırma çalışmalarımıza destek olmuş diyecekler. Yani hukuka uygun dolandırıcılık yapma peşindeler. Peki dolandırıcılar bu savunmayla kurtulur mu? Kimse kırk T L'nin peşinden koşmadığı, bunlarla mücadele edip gerekli dersi vermeye üşendiği için savcılıklara olayı bildirmiyor. Ama bu dolandırıcılık yöntemi ve mağdur sayısı da ciddi anlamda artmaya devam ediyor arkadaşlar. Ailenizi ve sevdiklerinizi bu yöntem konusunda uyarın. Videoyu onlarla da paylaşın. Yorumlara düşüncelerinizi, katkılarınızı yazmanızı bekliyorum. Daha çok konuşacağımız mesele var. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Huzurla kalın arkadaşlar.